Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Scary Teacher üçte oynayacağız. Evet arkadaşlar, yani çok güzel bir oyun oynayabilirsiniz. Arkadaşlar yarın da çok güzel güzel bir oyuna gireceğiz. Murder Mystery Roblox'da. Evet arkadaşlar, TikTok kanalıma lütfen abone ol, ay abone olun diyorum, iyice taktım. Ee, lütfen arkadaşlar takip edin TikTok kanalımı da. Arkadaşlar adı Zeynep Alfaz, ben size yazacağım. Şey linkte falan bilmiyorum, yazacağım işte. Evet şu an gidiyoruz. Ben örümcekteydim. Bir kere oynadığımda arkadaşlar ağzıma yapmıştı orospu. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an girdik. Evet. Bu şerefsiz gördüğünüz gibi televizyonunu izliyor. Gördüğünüz gibi sozukları, sozuğa, sozukları eziyet ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şimdi örümceği bulacağız. Örümcek üst katta olabilir.
Üst katta arkadaşlar.
Üst kattadır evet. Biliyorum biliyorum, ne ihtiyacım yok.
Ablamın dediği gibi üst katta.
Arkadaşlar özür dilerim geldim. Çok özür diliyorum gerçekten.
Abla şu an üst katta.
Lan üst kattaymış. Geliyor. Arkadaşlar elveda. Aynen. Arkadaşlar elveda. Arkadaşlar geldiğim için bir daha özür diliyorum. Siz, siz, siz bunu olmamış gibi sayın. Siz bunu olmamış gibi sayın, olur mu? Ne olur. Ne olur siz bunu.
Şu an banyoda.
Banyodaymış orospumuz. O sıksın onun kafasına bunu atacağım. Nereden? Nereden? İnşallah o İnşallah buradan çıkmaz. Ana! Oh oradanmış. Ay ay ay. Evet arkadaşlar şu an <laughs> tamam tamam özür. <laughs> Hadi o zaman yani. Tamam yatarız sonra. Tamam şimdi yatarız. Tamam yatarız. Arkadaşlar burada saat iki. Yok üç üç. Enerjime bak, enerjime bak, enerjime bak. Sıfır. Ağlama. Bıktım ya, bıktım, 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 bıktım.
Ya. Hadi on yıl sonra.
Hadi anne oyna.
T S Sadece yirmi bir. Hayır. Ya. Arkadaşlar, aa, dur. Dur beni öldürsün öyle al. Aa, lan böyle nasıl oynayacağım?
Hayır, öldürsün almasın.
<laughs>
Öldürsün almasın.
Ah, hızlandım tamam. Tamam, iyi oldu, iyi. Ya. Hız. <laughs> Abi ben nasıl oynayacağım? kırk yıl geçiyor ama. Anam. Bu ne? Anam eşşoğlu spor yapıyor. Ya ben böyle nasıl oynayayım? Ben sorunu atlayayım. Arkadaşlar nasıl oynayacağım ben? İşte kötü bir şey bir anım anlatayım. Piknikteyken arkadaşlar. Piknikteyken bir kere gitmiştik mezara. Ya dua namalar ettik ölenler için. Bir kere ben arkadaşlar gül almıştım. Gülün kanı elime geçti. Hayır, yandık. Yandık. Bittik biz, bittik. Dur dur. Hayır, hayır, bu olamaz. Hayır, hayır. Aa, kaç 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 kaç. Lan geliyor. Hayır, hayır olamaz, olamaz. Hayır, kas, kas geliyor. Zeynep kas, Zeynep lan geliyor. <laughs> Hayır, hayır, hayır olamaz. What? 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 Lan, lan nasıl görmedi beni?
Önünde sen vardın Scary teacher'ı.
Ay önümde olsam görmeyecek ya la. Ya da burnunun dibine girsem görmeyecek o kadar bebek. Arkadaşlar yaşlandı artık Scary teacher. Kulaklara mulaklar gitti. Eski de artık. Eskiden şişko bir koca götlü raziyedi. Her yeri kırık dokuk bir teyzeydi. Üf, ben böyle nasıl oynayacağım ya?
Kadar işte. Arkadaşlar yarın modem istiyor çakacağız. Arkadaşlar şimdi uyuma vakti. Yani ben bu <laughs> yavaşlıkla nasıl oynayacağım anasını satayım. Daha biraz. Burada nasıl oynayacağım ya? Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Şu mal var ya mal. Şu mal var ya arkadaşlar. Şu mal var ya yani tam bir mal.
Hadi type çiz abla.
Galiba mel.
Type çiz.
Sıkıntı tesir kel yapacağım şimdi. Durun durun. Dur dur. Hem renk. Beyaz yok mu beyaz?
Yok. Ay şunlara tıkla.
Beyazı bulmak lazım.
Var vardı.
Ha beyaz. Ha yapayım. <laughs> Ama kel yapma olsaydı valla sana kel olsaydı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimleri paylaşırsanız çok sevinirim. Bugün de sizlerle beraber kaplumbağa olarak bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Şu an bir bebek gibiyim. Yani o kadar yavaşım ki. Bay bay arkadaşlar. Öpüyorum. Abone olup bildirimleri paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ala.